Ya Nuran ya, gelinciğin orta yerinde çalı çırpıyı nereden bulacağız ana bacım ya? Orman mı burası?
He, Belgrad'a gideceğiz Sakine. Tövbe yarabbim ya. Ya işte şu Hümeyraların inşaatın üst kısmında belki bir iki bir şey vardır. Bir bakacağız can, ne var? Komşu komşunun külüne muhtaç.
İyi düşündüm de ya bir gören olursa Nuran, vallahi bütün gelinciye rezil oluruz ha.
Ah anam. Aa işte var burada kız. Gel gel. Gel. Ah işte Sakine.
Hakikaten kız, dur.
Ya Sakine ya. Ben burada kaç vakittir gelinciğin orta yerinde konaklarda, köşklerde yaşayacağım diye afra tafra yapıyorum. Fakat şimdi biri görüp de elimizde kalaslarla böyle bir rezil olmaz mıyız ya?
Ya Nuran, yani ne rezil olacaksın canım? Her şey insanlar için. Kalas da insanlar için. Ne var bunda Nuran? Ha?
Ey hadi. Bismillah.
Ah, aman dur dur. Sen alma. Kaburgaların neyin çatlak. Bir yerin ağrımasın. Hele dur dur dur. Ben taşırım.
Ah.
Dur anam dur.
Yok aldım. Sakine. Ne yapacaksın? Taşıyacağız mecbur. Evde herkes donuyor. Oh.
Sen de haklısın.
Ay Efsun ah. Ay Efsun ah. Ben bunları senin kafalarında kırmaz mıydım ya? Hasmam. Konaktan çıkarken ne yapsa bana beğenirsin Sakine. Affedersin sadaka gibi. 50 lirayı tutuştur diye benim ellerime.
Nuran, evlattan yana senin de benim de yüzüm gülmedi Nur'un. Sen Efsun, benim de Seçil. İkisi de çürük elma çıktı biliyor musun? Ne yapacaksın?
Aramadı mı hala?
Yok aramadı. Aman canım, Bahar öyle mi? Bak altın kalpli, pırlanta gibi kız değil mi?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Gündüz vakti utanmadan malzeme mi çalıyorsunuz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok ya. Ne çalması? Yani Allah'a çok şükür bizim evimizde. Odunumuz da var, kömürümüz de var da biraz ıslanmış çatıda sıkıntı neyin var? Ondan işte kuru tahta atalım dedik üstüne de ondan.
Bırakın onu. Yoksa polisi ararım şimdi.
Ya bırak Sakine ya, bırak Allah aşkına, bırak ya, bırak. Bırak, kimsenin odun şeyine kalmadık yani. Yürü kızım yürü. Yürü. Allah Allah ya. Lafını ettiği şurada iki tane tahta odun parçası yani. Komşu komşunun külüne muhtaç be. Ah Efsun. Ah Efsun. Ben sana bunları sormaz mıyım? Ben bunları unutur muyum Efsun? Unutmam. Ben seni kaç ay emzirdim. Kaç ay kollarımda salladım, kucaklarımda uyuttum. Sen orada konaklarda sefa sür. Ah ben burada bu cefaları çekeyim. Ah Efsun ah. Fitil fitil getireceğim onun burnundan. Aha da yazıyorum, aha da buraya diyorum. Fitil fitil onun burunlarından getireceğim Sakine.
Ya bir gören olmamıştı değil mi Nuran?
Göre aman ne gören olursa olsun boş ver. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.